Ne? Buyur Ayşegül kızım.
Poyraz aramıştım ben.
Poyraz müsait değil.
Siz kimsiniz?
Ben senin içindeki umudum Ayşegül.
Poyraz nerede? Ne yaptınız ona?
Onu birazdan göreceksin. Seni yine arayacağım. Yalnız olsan iyi olur. Çünkü çığlıkları dayanılmaz.
Kızım, ne yapıyorsun burada? İyi misin sen?
İyiyim.
Sevgiline merhaba demek ister misin?
Kapat lan o telefonu. Kapat lan, kapat!
Kızcağız çok üzülecek seni böyle görünce. Çocuğunu düşürmese bari.
Baba biraz müsaade eder misin bana?
Tamam kızım.
Sevgilinle sıcak saatler yaşıyoruz Ayşe.
Poyraz.
Onu kurtarmak senin elinde. Sıcak, sıcak, sıcak. Soğuk, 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 soğuk.
Ayşegül! Ayşegül! Ayşegül sakın gelme buraya. Duydun mu beni? Sakın buraya gelme Ayşegül.
Ne istiyorsunuz?
Buraya geleceksin ve bebeği bize getireceksin.
Bebeğimi mi?
Poyraz senden sakladı demek.
Karnındaki bebek Ayşegül. Benim kanımdan. Buna müsaade etmeyeceğimi söylemiştim Poyraz'a. Ayşegül! Sakın onları dinleme! Sakın buraya gelme! Eğer buraya gelirsen seni ömür boyu affetmem Ayşegül. Buraya gelme!
Sen hastanedeki adamsın.
Poyraz'ın kömür olmasını istemiyorsan bir an önce buraya gelmelisin. Bir saatin var. Polise gidebilirsin. Babana da haber verebilirsin. Senin bileceğin iş.
Hadi çağır sevgilini, hadi.
Ayşegül! Gelme, sakın gelme!
Tamam geleceğim, geleceğim. Tamam ne istiyorsanız yapacağım.
Ayşegül! Gelme buraya!
Adresi göndereceğim. Sevgiline bir öpücük göndermek ister misin?
Aşk zaafların en büyüğüdür Poyraz. En büyük hataları o yaptırır. Ona dokunma. Ona dokunma. Bak ben buradayım. Ona dokunma. Buradayım ben. Yak! Kes lan, doğra beni. Ama ona dokunma. <laughs> Saçma sapan konuşma. Sen benim oğlumsun.
Ayşegül. Bahri Bey! Sema! Canım. Canım iyi misin?
Ayşegül.
Ayşegül.
Ayşegül kızım iyi misin?
Çok kötü karnım ağrıyor. Hastaneye gidelim hadi.
Yok, hayır, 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 hayır çıkma, doktor çağıralım.
Yok yok. Aa, çok kötüyüm ne olur. Acil hastaneye gidelim. Gidelim hadi.
Tamam, kanaması olabilir, gidelim.
Hadi.
Tamam gel yavaş.
Hadi.
Hemen. Gel.
Sefer çıkıyoruz çabuk. Ayşegül fenalaştı. Hastaneye götürüyoruz.
Zülfikar nerede?
Meltem'deydi en son.
İki araba çıkıyoruz.
Hadi hadi.